MEK TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. Bu saat diliminde de saatlerimiz 17.01 gösterirken sizlerleyiz. Akşam seansında yine önemli bir konuğumuz var. Hemen takdim etmek istiyorum sizlere. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda ekonomist Sayın Doktor Tayfun Tuncay Tosun yayınımıza hoş geldiniz. Tayfun Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum Nurdan Hanım.
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Hemen sorularıma geçmek istiyorum izninizle. Öncelikle yine küresel ekonomide eksen kayması ve bunun akabinde de bankacılık krizi ve yaşanan gelişmeleri, sorunları bir girizgah sorusu olarak size sormak istiyorum. Buyurun lütfen.
Tabii ki. Yani öncelikle Nurdan Hanım, yani biz olaylara bakışımızda, yani ekonomik olaylara bakarken günlük bakıyoruz. Biraz kısa vadeli bakıyoruz. Dolayısıyla kısa vadeli pencerede değerlendirdiğimiz için uzun vadeli değerlendirmelerde, analizlerde eksik kalıyoruz ve büyük resmi kaçırıyoruz. Çünkü ekonomik olaylar uzun vadeli olayların neticesinde aslında sonuç verir. Yani kısa vadeli olaylar bunlar uzun vadeli olayların etkisiyle gerçekleşiyor aslında. Yapısal dediğimiz faktörler çok önemli. Öncelikle büyük resmi görmek lazım. O büyük resim çerçevesinde yorum yapmak lazım. Bizim gördüğümüz, yorum yapmadan söylüyorum, bizim gördüğümüz çerçevede Asya kıtasının somut bir şekilde ifade etmek gerekirse özellikle başta Çin olmak üzere, diğer tabii ki 1970'lerde Japonya'nın atağa geçtiğini, daha sonra 80'li yıllarda Hong Kong gibi, Güney Kore gibi, efendime söyleyeyim Singapur gibi ülkelerin de geliştiğini gördük. Daha sonrasında özellikle 2000'li yıllarda Çin 2001 yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne girdikten sonra 2005 ve 2010'lu yıllardan sonra teknolojik sektörlerde de özellikle çok hızlı büyüyerek dünyadaki potansiyelleri aslında Çin emdi. Biz göremedik bunu. Tabii istatistiklere baktığımız zaman bunları o dönem hani görüyorduk ama bütün uluslararası işte Dünya Ticaret Örgütü kapsamında yapılan anlaşmalar, diğer birçok piyasa entegrasyonunda yapılan anlaşmalarda bunu tam olarak göremedik ve Çin gerçekten hem nüfusunun etkisiyle diğer faktörlerle büyüdü. Tabii burada bir parantez açıyorum, yani nüfus diyoruz da yani hep nüfus nüfus, yani sadece nüfus değil, bakın bu çok önemli. Hindistan'da da 1 milyardan fazla insan var. Nüfuslu ülkeler çok. Yani burada farklı faktörler var. Onlardan da konuşuruz detaylı bir şekilde. Ancak Büyük çerçevenin dışına çıkmak istemiyorum. Sonuçta biz şunu göreceğiz. Yani şunu gördük. Asya kıtası gelişiyor, Çin gelişiyor, Hindistan gelişiyor eskisine nazaran ve zaten 1970 ve 80 yıllarda bazı ülkeler bahsettik, bunların isimlerini de söyledik, gelişti ve bu kıtaya kaynaklar yöneliyor, yatırımlar yöneliyor ve bu kıtadaki gelirler bu ülkelerin, oradaki piyasaların, şirketlerin gelirleri artıyor ve bu da mevcut Batı üzerinde, Batı ülkeleri üzerinde, Avrupa ve Amerika üzerinde baskı yaratıyor. Fakat bu baskı uzun vadeli olduğu için, yani kısa vadeli olaylarla açıklanacak parametreler elimizde yok aslında. Ekonominin geneline baktığımız zaman zayıflama var. Peki yani mesela çok enteresan Nurdan Hanım, yani gerçekten şöyle dikkatli bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman Amerika piyasasında sıkıntı var. Bir bakıyoruz haberlerde duyuyoruz İngiltere ekonomisinde sıkıntı var. Almanya ekonomisinde sıkıntı olduğunu görüyoruz. Efendime söyleyeyim Fransa'da olaylar oluyor. İnsanlar rahatsız. Yani ne oluyor dediğimizde, yani bu Amerika'da da mesela şimdi adı aklıma gelmiyor ama zenci bir şahsın öldürülmesi siyahi şeklinde de ifade edebiliriz.
Değil mi?
Yanlış ifade ettiysem. Evet. Ortaya çıkan olaylarda insanlar gergin. Yani bu insanlar niye gergin? Yani neden? Çünkü ekonomilerini kaybediyorlar. Yani <laughs> 1,5 milyarlık bir Çin ekonomisi çok büyük bir nüfus söz konusu. Dolayısıyla zenginleştiğinde ortaya çıkan etkileri de iyi görmemiz lazım. Dolayısıyla diğer taraflarda hani neoklasik ve klasik iktisatçıların burada da yanıldığını görüyoruz. Maalesef ancak merkantilistlerin haklı olduğunu gördük. Dünyada kaynaklar belli ülkelere gittiğinde diğer ülkelerde de ters gelişmeler söz konusu oluyor. Dolayısıyla büyük resmi buradan görmemiz lazım. Şimdi bu büyük resmi bu büyük resimden çıkarak biraz daha kısa vadeli olaylara dönecek olursak özellikle şu an bir kriz kelimesinden bahsediliyor. Bankacılık krizi. Bakın bu yanlış Nurdan Hanım. Bir önceki oturumda Pelin Hanım'a da söyledim. Bir kriz olabilmesi için, kriz diyebilmemiz için reel ekonomi, tabii özür diliyorum Figen Hanım, yanlış söyledim, kusura bakmayın.
Figen Hanım. Estağfurullah, hiç önemli değil, hiç önemli değil.
İsim hafızam çok zayıf, kusura bakmayın.
Yok, hiç önemli değil.
Bazen öğrencilerimin isimlerini de karıştırıyorum. Onlar da sizin gibi.
Doğrudur, yoğunluktandır. Buyurun.
Evet. Dolayısıyla yani kriz diyebilmemiz için sonuç olarak ortaya krizin çıkması lazım. Henüz kriz ortaya çıkmadı ki, yani tamam bir banka bunların içinde Silvergate ismini yanlış söylemiyorsam bu biraz büyük bir banka, 13. banka olduğu söylendi.
Ama 13. banka olması da zaten ilk 5'te bile değil zaten. Birkaç tane iri ufaklı bankayla bankanın pozisyonlarının negatife düşüp yani iflaslarını açıklamasıyla bu iş eğer kriz olacaksa o zaman yani kusura bakmayın, burada bir yanlışlık var. Biz o zaman 2008'de kriz demeyelim yani, değil mi? 1929'da da mesela büyük buhranda da diğer ekonomik krizlerde çok negatif etkiler ortaya çıkan krizler yaşadık. Bu bir kriz değil, önlem alındı zaten. Ama bir sorun var. Evet, bir sorun var. Adını belirlemek de zor. Bu sorunun arkasının gelmesini bekledik. Ne olacak? Çünkü bilgilerin clear olmama ihtimali var. Çünkü her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri gelişmiş bir ülke olsa da, Amerika Birleşik Devletleri modern piyasalara, modern teknolojilere sahip olsalar da, yani bir krizi dünyaya duyurmak öyle kolay bir şey değil. Bunun ciddi etkileri olur. Dolayısıyla yani acaba bir şeyler saklanıyor mu diye hep iktisatçılar şüphe duyar yani. İstatistiklerden, verilerden sonuçta bu gelişmiş bir ülke olsa da orada da aynı durum söz konusu olabilir. Bir takım istatistikler, bilgiler saklanıyor mu? Ben hala da şüpheliyim. Kesin bir kanıya varmıyorum ama göreceğiz zamanla. Şu an krizin etkisini, yani bankacılık sorununun krizlendiği için artık biz hep öyle duyduğumuz için maalesef yanlış biz de ifade ediyoruz. Bu bankacılık sorununun şu an atlatıldığını görüyoruz. Yani alınan önlemler, yapılan açıklamalar, Amerikan hükümeti biz bu işin arkasındayız, mevduat sahiplerini sahipsiz bırakmayız dediler. Hükümet sıkı önlemler mesajı verdi. Gereken orada müdahaleler yapacağız, merak etmeyin dedi ve şu an ortada hani bir 2008 finansal krizi yok. Ortada bir sorun duruyor ve zamanla bunun detaylarını göreceğiz, daha iyi resmi çizeceğiz. Belki de hani böyle bu şekilde bunu atlatacağız. Farklı şeylerden bahsedeceğiz. Bunu zaman gösterecek. Nurdan Hanım.
Tayfun Bey, şimdi yine konuştuğumuz konulara ilişkin ABD'li yatırım uzmanı Rogers bir sonraki bankacılık krizi daha kötü olacak diye bir açıklama yapmış. Dünya ekonomisinde piyasalarda oynaklık yüksek seyrederken yatırımcı da önünü göremiyor. Ünlü Amerikalı yatırımcı Jim Rogers özellikle parasının değerini nasıl koruduğunu anlatmış ve küresel bankacılık endişelerine ilişkinse durum ciddi yorumunu yapmış. Bunu nasıl yorumlarsınız siz?
Tabii ki yani şimdi biraz önce bahsettiğim genel çerçeve, hani eksen kayması dediğimiz durumun bir de siyasi politik sonuçları da var Nurdan Hanım. Yani dünyada bir savaş var. Bakın şunu açık açık söylemek istiyorum. Bunu maalesef statistisyenler dahi net göremiyor. Ancak yaşadığımız Birinci ve İkinci Dünya Savaşı iki savaşta kısa sürdü ve bu savaşlar hani Osmanlı İmparatorluğu istisna edilirse Sanayileşmiş devletler arasında oldu Nurdan Hanım ve bunlar çok kısa sürdü. Kısa sürmesine rağmen çok büyük etkiler ortaya çıkarttılar. Ama bu bakın savaşın taraflarına bakın, taraftarlarına bakın sanayileşmiş ülkelerde. Yani zengin zengin arasında bir savaş bayı bu savaşta. Dolayısıyla onlar bir şekilde savaştan sonra el sıkışıp anlaştı. O kapitali bir anlamda bölüştüler ve sorun ortadan kalktı. Ancak şu anki sorun öyle değil. Çok çok daha büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Öyle kısa kısa sürede bitecek bir savaşla karşı karşıya değil. Savaşın burada hibrit boyutları da var. Onu da söyleyeyim de yani sıcak bir savaş içinde değiliz ama o sıcak savaşın alt boyutlarında olan hibrit boyutlar içerisindeyiz. Ekonomik savaş diyoruz mesela. Bu savaşın tarafları nedir? Mesela işte Rusya ve Çin ve Şangay İşbirliği Örgütü ülkeleriyle Batı ve Avrupa ülkeleri arasında olduğunu çok iyi biliyoruz. 90'lı yıllar.
Zaten özellikle siz değindiniz, bir virgülle araya girmiş olayım. Putin ve Xi Moskova'da yaptıkları görüşme sonrasında Rusya-Çin ekonomik işbirliğinin önemli alanlarının geliştirilmesi planına ilişkin 8 maddelik bildiri imzaladı ve bildiride 2030'a kadar Rusya-Çin ekonomik işbirliğinin önemli alanlarının geliştirilmesi, iki ülke arasındaki elektronik ticaretin ve diğer yenilikçi araçların artırılması, birbirine bağlı lojistik sistemin geliştirileceği aktarıldı. Yani şöyle bir soru doğabilir mi? Çin-Rusya işbirliği Amerikan hegemonyasını sarsabilir mi?
Tabii ki zaten en büyük tartışma burada çıkıyor Nurdan Hanım. En büyük sorun burada çıkıyor ama siz bakın Nurdan Hanım, yani teoriler çok iyi açıklayıcılardır. Biz bunları iyi okumamız lazım. Yani size de aslında ben bunu bir soru sorabilirim. Bir çocuğu yenmek mi daha kolaydır yoksa 40 yaşına gelmiş bir şahsı yenmek mi kolaydır? Çocuğu yenmek daha kolaydır. Çünkü Çin ekonomisi 40 yıllık bir süreçten geçti. Bakın 40 yıllık bir süreçten geçti. Artık çocuğu durduramadıysan 40 yaşındaki bir adamı nasıl durduracaksın? Yani bu gelişim 40 yılı aştı. Dolayısıyla yani 1978'li yıllardan başlanan gelişme ekonomik reformlar 40 yılı aştı ve Çin bunu yaparken hani biz sadece tek bir taraftan bakıyoruz. Yani olaylara biraz ekonomik potansiyelden işte geliri artıyor, ticareti artıyor ama öyle de altında da bunun politik derin bir stratejik bağlantılar var. İşte ne bunlar mesela? Rusya ile yürüttüğü stratejik ortaklık var. Bir diğer taraftan Şangay İşbirliği Örgütleri, buna İran'da dahil, Türkiye Cumhuriyetleri de, Orta Asya ülkeleri dahil, onlarla geliştirdiği bir strateji var. Bunu daha da ileriye götürdü. İpek Yolu dedi önce. Daha sonra kuşak yola çevirdi. Bütün 29 gelişmekte olan ülkeyi de arkasında kattı. Şimdi bir tarafta bakın doğuda Rusya ve Çin ve gelişmekte olan ülkeler var. Diğer tarafta da zengin olan ama yorulmuş olan ve nüfus baskısı altında, teknoloji baskısı altında yorulmuş olan ülkeler var.
Yani dolayısıyla savaşın iki kesin kutbu bu ve bu kutuplar arasında savaş öyle kolay kolay bitmez. Çünkü nükleer silahlar var, tehlikeler var, çevresel sorunlar var, sağlık sorunları var. Ama burada Çin Amerika'ya karşı koyarken ekonomi politikası ve bir takım finansal kaynaklar, ekonomik kaynaklar değil. Altında çok derin, durdurulamaz politik güçler ve stratejik güçler var. Peki şimdi bu bahsettiklerimizi yorumlayacak olursak ne oluyor? Yani ne olur? Şimdi yatırımcı bizden politik bazı şeyler duyuyor ama bunların ekonomik çok ciddi karşılıkları var. Çünkü kutuplaşma çok ciddi sistematik boyuta çıktı. Ve bu kutuplaşma çerçevesinde Soğuk Savaş döneminde gördük, nükleer tehlikeler yüzünden savaş çıkmıyor. Nükleer tehlikeler yüzünden savaş çıkmadığı için, sıcak savaş çıkmadığı için savaşın boyutu genelde ekonomik boyutlarda kalıyor. Ve taraflar arasında gitgeller, ekonomik yaptırımlar, efendime söyleyeyim ülkeler arasındaki işbirliğinin bozulması, entegrasyonun bozulması piyasalarda ölçemeyeceğimiz sonuçlar doğuruyor. Şimdi bu sonuçları ölçemediğimiz için bir yerde hep klasik teorilerle veya klasik düşüncelerle öngörümde bulunmaya çalışıyoruz. Fakat başarılı olamayacağız. Çünkü dünya bir değişimden geçiyor ve bu değişimde hangi teoriyle hareket edeceğimizi de bilmiyoruz. Dolayısıyla bir savaş ortamında yatırımcı göreceksiniz bunu 2024, 2025 ve daha sonrası için daha yüksek enflasyon, daha büyük ekonomik problemler, ülkeler arasındaki global ekonomi sistemde daha entegrasyonu bozulması nedeniyle daha ciddi sorunlarla karşılaşacağız. Artık yatırımcılar da Amerikan tarafına mı gidecek, Çin tarafına mı gidecek? Hep bir karışıklık olacak. Hangi parayı tutacak?
Tosun, Rusya, Çin ve Türkiye AB dolarına karşı farklı para birimleriyle ticaret yapmak için çalışmalar yapıyor. Suudi Arabistan'ın da bu bloğa katılacağına dair haberler geliyor. Ne kadar doğru tabii bilemiyoruz.
Şimdi tabii ki zaten bunlar oluyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri doları kullandıkça, Çin'i durdurmaya çalıştıkça ve burada Rusya da mesela SWIFT sisteminden çıkarttığı parayı kullanarak ve para gücünü kullanarak, finansal sistemini kullanarak bir takım yaptırımlarla sürekli elindeki kozları kullandı ama bunu kullanırken de sürekli acaba ben bu araçları da kaybeder miyim? Amerika sürekli korkuyor. Acaba Çin yarın öbür gün parasını diğer ülkelere empoze edip bir SWIFT sistemi kendisi kurar mı? Acaba bu sistemde ben bir şeyleri kaybederim mi diye sürekli bunları düşünmeye başladı ama bir yandan da bunu kaybediyor. Bakın Nurdan Hanım, yani şöyle söyleyeyim, Çin bunların hepsini tek tek düşünüyor. Yani para transferlerini düşünüyor, ticareti düşünüyor, ticaret yollarını ele geçiriyor. Kendisiyle işbirlik yapan ülkelerle çok sağlam dirsek teması var. Yani dolayısıyla buradaki savaşın yaratacağı kaosun ve hatta yarattığı sorunların işte hayat pahalılığı diyoruz, enflasyon diyoruz. Enflasyon olarak ortaya çıktığını görmüyoruz. Ve bu çok derin yapısal bir sorunken bir takım işte faizi arttırma, bir takım parasal araçları kullanarak biz çözüm bulmaya çalışıyoruz. Yani parasal argümanları kullanarak sadece sorunları çözemeyiz. Bunları defalarca söylüyorum.
Yani biz ortada böyle bir enflasyon sorunu varken faizleri düşürürsek çok çok daha fazla sorunlar ortaya çıkar. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da çıkan sorun bu. Yanlış politikalar uygulamasından kaynaklanıyor. Ama Amerika'da şu an Avrupa'da bir miktar bir uyanma var. Şimdi Amerika, özür diliyorum, Avrupa Birliği şu an bunu sanki fark etmiş, Çin'e karşı bir takım toplantılar yapıyorlar. Çin'de ticaret açığımız çok fazla. Teknolojik sektörlerden çok açığımız.
Çalışılıyor.
Bir takım doğru kanalları buluyorlar. Yani en azından doğru sorunları teşhis ediyor şu an Avrupa Birliği. Ben son aldığım haberlerde onu bir miktar görüyorum. Evet, yani önemli olan budur. Yani bir ülkenin karşı ülkeye her malda verdiği açık önemli değildir. Nurdan Hanım, benim teorim de var bununla ilgili. Yaptığım çalışmalar da var. Bir ülkenin ticaret açığını nitelikli sektörlerde veriyorsa tehlikesi daha yüksektir. Yani dolayısıyla bu ticaretten, bu ekonomik ortamdan daha fazla zarar görürsünüz. Şimdi Çin, bakın biyoteknoloji, kuantum, robot teknolojisi, yapay zeka inanılmaz derecede gelişti ve inanılmaz derecede yeni yeni sektörler, yeni yeni buluşlar geliştirdi. Tamam da biz bunu niçin yaptık? Yani Avrupa Birliği, Almanya'da çıkan bir Endüstri 4 stratejisi var. Niçin çıktı? Çinli firmaları iş gücüne dayanan Çinli firmaları devreden çıkartmak, rekabette geri pozisyona düşürmek için Endüstri 4.0'ı kurguladılar. Ama Endüstri 4.0 kurgulayanlar Çin'e karşı Endüstri 4.0 stratejisinde bile kaybetti. Yani dolayısıyla resmi iyi görmemiz lazım, sorunları iyi görmemiz lazım ve daha bu çerçevede değerlendirmelerimizi yapmamız lazım. Dolayısıyla yatırımcı şunu düşünsün artık bundan sonra: dünyada ne olacak? Yani bu enflasyonun temel nedeni ne? Ve hangi ülkeler daha stabil olacak? Dolayısıyla bunları küresel sistemdeki rekabet düzenini daha sağlıklı bence değerlendirmelerini öneririm.
Evet, şimdi küresel piyasalar dedik. Makrodan mikroya doğru büyük resimden yavaşça uzaklaşalım, bize bir gelelim. Özellikle önümüzde bir seçim var, çok kısa bir süre kaldı ve seçim sürecinde her anlamda, her durumda sadece piyasalar açısından değil bir belirsizlik yaşanır.
Evet.
Ve yine BIST 100 endeksinde de özellikle düşüşler görülüyor. Bunda tabii ki bakalım seçimin etkisi nasıl olacak öncesinde sonrasında siz nasıl değerlendirirsiniz? Böyle genel bir soru sormuş olayım bizimle alakalı.
Tabii ki. Bakın şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yatırım araçları çok önemli. Yatırım bir ülke için, yani bir ülkenin makroekonomik performansı için de çok önemli. Ve biz ekonomistler olarak hisse senetlerini makroekonomik gelişim için çok önemli bir araç olarak görürüz. Yani altından da önemseriz, diğer araçlardan da yani mevduat faizlerinden de önemseriz. Dolayısıyla eğer bir ülkede hisse senetleri piyasaları sağlıklı çalışıyorsa, şirketler gerek ihtiyaç duyduğunda hisse senetlerine kolaylıkla, yani paylarını, öz sermayelerini sermaye piyasalarından hisse senetleri yoluyla arttırabiliyorsa aslında bu çok önemli bir gelişme.
Dolayısıyla burada bir tıkanıklık olduğunu görüyoruz. Ama bu tıkanıklığın birçok nedeni var. Bakın onları öncelikle masaya yatırmamız gerekiyor. Küresel nedenler var. Fed'in faizleri arttırması. Şimdi Fed faizleri arttırdığında ne olur? Onu öncelikle bu resmi çok iyi görelim. Fed faizi arttırdığında Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler uluslararası piyasalardan borçlanma imkanları, yani borçlanabilme fizibiliteleri zayıflıyor. Bu da likidite sorunlarına neden olabilir aslında. Ki oluyor da aslında. Çünkü sıcak para bulamadığınız zaman, sıcak paraya ulaşamadığınız zaman sorun yaşarsınız. Şimdi Fed'in uyguladığı bu faiz politikaları hem o piyasalar için hem de Türkiye için de çok büyük bir tehdit. Ben bunu faiz politikasını sürekli olarak eleştiriyorum ve burada Türk Fed faiz kararı aldıktan sonra bir etki var. Yani hisse senetleri piyasalara Türkiye'de. Bu dışarıdan gelen bir etki. Tabii bankacılık sorunu diyoruz. Avrupa'da ve birkaç irili ufaklı bankanın batması ve küresel resimde bir negatiflik var. Bunun haricinde Türkiye'nin içerisindeki dinamiklerde ciddi sorunlar var. Çünkü ciddi bir deprem tehlikesi yaşadık, deprem yaşadık ve ardından sel tehlikesi ile karşı karşıya kaldık. Bunun haricinde tabii seçimler var. Seçimlerin de bir maliyeti var. Dolayısıyla bu da demokrasilerde, politik sistemde farklı maliyetlere, farklı mekanizmaların çalışmasına neden oluyor. Seçim belirsizliği var, siyasi belirsizlik var. Ne olacağını insanlar şu an diğer kanallarda da mesela bu konular tartışılıyor. Yani kim seçilecek, diğer politik ittifaklardan bahsediliyor. Bu çünkü önemli. Yani bundan sonraki süreçte ne olacağı çok önemli. Bu da yatırımcı üzerinde olumsuz etki yapıyor. Yatırımcı da parasını çekiyor, bekliyor, düşünüyor. Dolayısıyla bu belirsizlik maalesef borsa üzerinde ters etkiler, olumsuz etkiler yaratıyor ve 5000 seviyenin altına düştüğünü gördük. Hem uluslararası hem de içeriden gerçekten hisse senedi piyasalarını etkileyecek önemli olaylar var. Bunun geleceğiyle ilgili çok uzun vadeli yorumlar yapmamız mümkün değil. Yani bu hisse senetleri piyasaların kendine özel dinamikleri de var. Zamanla da bu hani politik belirsizlik ve seçim belirsizliği çözüldüğü zaman da bir takım parametrelerle ben hisse senetleri piyasalarında yine tekrar dinamiklerin güçleneceğini düşünüyorum. Eğer bu politik sistemde sorun olmaz, seçilim başarılı bir şekilde yapılırsa hisse senetlerinde o baskının bir miktar azalacağını düşünüyorum. Ama şu da var, yani şu da çok önemli hisse senetleri piyasasında. Yani bir yıl içerisinde deprem bölgelerinde inanılmaz derecede inşaat ve altyapı çalışmaları var. Bir kere inşaat sektörleri, altyapı sektörleri canlı olacak. Hani yatırımcılar bunu değerlendirebilir. Mesela insanlar evlerine depremde yıkılan evleri yıkıldıkları için evlerine taşınacağı için mobilya sektörleri, elektronik sektörler, beyaz eşya sektörü Bu zaman diliminde canlanabilir.
Baktığımızda kelebek etkisi diyebiliriz ya da bir parçanın, bir puzzle'ın parçaları hepsi birbirini etkiliyor.
Evet. Tabii yani bu sektörlerde canlanma olabilir. Bunları yatırımcılar takip etsin. Dolayısıyla hani zamanla tabii ki bu inşaatların yapılıp teslim edilmesi süreciyle beraber insanlar tabii ki mobilyasını tekrar almak zorunda. Tekrar evine beyaz eşyasını koymak zorunda. Bunları talep edecek ve bu sektörlerde benim öngörüm daha genişleme olacak. O sektördeki karlılıklar artacak. Onu bir kere belirtmek istiyorum. Bir de şu çok önemli. Yani Türkiye'de kim seçilirse seçilsin, yani halk, buna Türk halkı karar verecek. Seçimden sonra iş başına gelecek olan hükümetin de işi çok zor. Hangi iktidar kurulacak, kim olacak bilemiyoruz. Bunu Türk halkının inisiyatifine kalmış. Oylara bakar. Ama çerçeve zor. Çünkü depremin etkisi, küresel resimde ciddi sıkıntıların, bir savaş, küresel bir kutuplaşmış dünyada olduğumuzu gerçeği, enflasyon gibi belirsizlikleri artıran küresel belirsizlikler, Rusya-Ukrayna savaşı, küresel zincirlerin kırılması gibi. Bir de şimdi dijital sektörlerde gelişiyoruz. Buna da adapte olamıyoruz tam olarak. Dolayısıyla o dijital gelişimde, bilgi teknolojisinde yatırımlar çok artıyor. Bunun da mesela çip sektöründe, otomotivde negatif etkilerini gördük. Otomotivdeki parçaların çipe bağlı, elektronik parçalara bağlı parçaları arttıkça tedarik zincirlerinde zorluklar yaşandığını, çip tedarik etmede zorluklar yaşandığını ve bu sektörlerde de bir pahalılık ortaya çıktığını görüyoruz. Bir yandan da bilgi teknoloji, dijital teknolojilere yatırımlardan dolayısıyla biraz bir miktarda buradan hani bir dönüşüm maliyetleriyle karşı karşıyayız. Bütün bunları hesaba katacak olursak benim söyleyeceğim şey şu: bundan sonraki süreçte Türkiye'nin ekonomi politikasında tasarruf mesela ön plana çıkıyor. İkincisi dış ticaret açıklarını azaltma ön plana çıkıyor. Ve gerçekten çok ölçülü bütçeler, yatırımları çok iyi ölçmek, çok iyi tahsis etmek ve planlamak gerekecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu inşaatlara o bölgede yapılan yatırımları uzun vadeli finansal kaynaklarla yapmaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani Dünya Bankası'ndan, diğer uluslararası yatırım bankalarından kredi bulup uzun vadeli kredilerle finanse etmek de çok önemli. Eğer böyle bu şekilde kaynak bulabilirsek bize negatif etkileri daha iyi olur. Çünkü ihracat sektörlerinin, imalat sektörlerinin, istihdamla ilişkili sektörlerin gelişmesi açısından, yani bu inşaat ve bu sektörlere gidecek olan kaynakları dengelemek açısından bu çok önemli olacak ki en önemlisi bu cari açık dediğimiz, yani dış ticaret açığına bağlı olarak ortaya çıkan cari açığı da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü oradan ciddi derecede döviz, yani yabancı dövizler çıkışı gerçekleştiği için bir yandan da Merkez Bankası ödemelerini yapmak için para basıyor. Dolayısıyla dengelemek çok zor olacak. Yani bunu nasıl dengeleyebilir Merkez Bankası? Yani ekonomik otorite şöyle dengeleyebilir Nurdan Hanım. Cari açığı çok radikal kararlarla azaltıp Türkiye'de döviz miktarı turizmin artmasıyla birlikte Türkiye'deki döviz miktarı fazlalaşınca biz o zaman Merkez Bankası'nın bastığı o TL'yi emebileceğiz. Onun enflasyon yaratan etkisini ortadan kaldırabileceğiz. Bunu da hani politikacılara da bunları mesajlarını vermek istiyorum buradan. Evet.
Teşekkürler Tayfun Bey. Yeniden görüşmek dileğiyle işlerinizde de kolaylıklar diliyoruz. İyi akşamlarınız olsun.
Ben teşekkür ederim Nurdan Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Hoşçakalın. Evet değerli izleyiciler, bu saat diliminde akşam seansında önemli konuğumuzu ağırladık. Doktor Tayfun Tunca Tosun, ekonomist, kendisiyle yine iç ve dış piyasalardaki önemli gelişmeleri, kritikleri değerlendirdik. Şimdi haberlerimize bir göz gezdirelim. Sabahtan bu yana, dünden bu yana neler vardı? Bir tekrarlayalım, onların özetini bir geçeyim sizlere bu saat diliminde. Düne gidecek olursak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan canlı yayında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Amerika'da başlayan ve daha sonra Avrupa'ya sirayet eden bankacılık krizinin küresel finansal istikrarını tehdit ettiğini söyledi. Türkiye'de bankacılık sektörünün uluslararası kriterlere uyumlu ve yüksek standartlarıyla dünyaya örnek olacak konumda olduğunu aktardı. Benim tezim her zaman düşük faizdir diyen Erdoğan, ABD ve Avrupa'da uygulanan yüksek faiz politikasını eleştirdi. Cumhurbaşkanı artan küresel enflasyon baskıları karşısında uygulamaya konan sıkı para politikalarının küresel ekonomik aktiviteyi baskılayarak tüm dünyayı resesyona sürükleyebilme riski var şeklinde konuştu. Bir diğer tarafta bir diğer gelişmede Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez 27 Nisan'da ilk nükleer yakıtın Akkuyu'ya geleceğini duyurdu. Dönmez ilk nükleer yakıtın tesise gelmesiyle Akkuyu'nun nükleer tesis statüsü kazanacağını da bildirdi. Ve emeklilikte yaşa takılan vatandaşların emeklilik işlemlerinin hızlandırılması için SGK çalışanlarına 3 ay süreyle fazla mesai verilecek. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT işlemlerinin hızlandırılması için yoğun mesai harcayan SGK çalışanlarımıza ilave fazla mesai ücreti verilecektir dedi. Türkiye İstatistik Kurumu Mart 2023 dönemine ilişkin Ekonomik Güven Endeksi verilerini açıkladı. Buna göre Ekonomik Güven Endeksi Mart ayında bir önceki aya göre 0.2 oranında azalarak 98.8 değerini aldı. Ve yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından bugün resmi gazetede yayımlanan karara göre döviz yükümlülüğü olan yurt içi yerleşik şirketlerin bankalardaki kur korumalı mevduat hesaplarını artık 3 aydan kısa vadeli olabilecek. Yine döviz yükümlülüğü olan tüzel kişilerin döviz veya TL cinsinden mevduat ve katılma hesaplarına sağlanacak destek hakkında tebliğe göre söz konusu şirketlerin KKM hesaplarının vadesi de bir aya kadar inebilecek. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu 1 Nisan'da devreye alınan azami uzlaştırma fiyat mekanizmasının 6 ay daha uzatılarak Ekim ayına kadar uygulanmasına karar verdi. Yine EPDK 1 Nisan'dan itibaren serbest piyasadaki elektrik tavan fiyatını da 3500 TL yine 2000 TL'den 2600 TL'ye düşürdü diyebiliriz. ABD'de bankacılık krizi sonrası tetiklenen mevduat çıkışlarında ikinci dalga beklentisi Wall Street koridorlarında yankılanmaya başladı. Banka uzmanları yatırımcıların para piyasası fonlarından daha yüksek getiri elde edebileceklerini fark etmeleriyle banka mevduatlarından ikinci bir çıkış dalgasının yaşanabileceğine de dikkat çekiyor. Güne düşüşle başlangıç yapan Borsa İstanbul'da günün ikinci yarısında değer kazancı görüldü. Endeks 4990 seviyelerinde seyrediyor. Güne yükselişle başlayan altında ABD'den gelecek kritik veriler öncesi yükseliş görüldü. Altının ons fiyatı 1969 dolar seviyesinde seyrediyor. Gram altınsa 1214 TL'den alıcı buluyor değerli izleyiciler. Petrolde de zayıf talep sinyallerine yatay seyir görülüyor. Brent petrol 78.71 dolar seviyesinde işlem görüyor. Bu saat diliminde yine haber turumuzda bunları sizlere aktarmak istedim. Şimdi bir ara vereceğiz. Sonrasında saatlerimiz 17.45'i gösterdiğinde değerli analistimiz Hasan Kurtulmuş'la beraber bugünün piyasalarını kapatacağız. MEK TV'de kısa bir ara.